Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir sorusunun doğru cevabının D şıkkı olduğunu görmekteyiz. Paragrafımızda bulunan geçtiğimiz yıllarda yalnızca Amerika'da bir yıl içinde dokuz yüz doksan yedi milyar dolarlık toplu dolandırıcılık görüldü ifadesi yalanın ekonomik zararlara yol açabileceğine. Yine paragrafımızda yer alan riske atılabilir. Özgürlüğümüze sinsice zarar verebilirler ve bizleri savunanların ölümüne neden olabilirler ifadesi B şıkkına, yani yalanın ölümlere kadar varabilen olumsuz sonuçlar doğurabileceğine. Paragrafımızda yer alan yalan söylemenin ne kadar yaygın olduğuna inanamıyoruz ifadesi yalan söylemenin toplumda çok yaygın olduğuna ve son olarak da yalanın gücü başka biri ona inanmaya başladığı zaman ortaya çıkar. İstisnai durumlarda yalan faydalı olabilir cümlesinden de çok özel durumlarda yalanın fayda sağlayabileceğine değinildiğini görüyoruz. Fakat D şıkkında yer alan erkeklerin kadınlardan daha çok yalan söylediğine paragrafın hiçbir yerinde değinilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.